Herkese hayırlı haftalar diliyorum. Ee, geçtiğimiz seçimin, pazar günkü yapılan seçimin Milas'ımıza, ülkemize, vatanımıza hayırlı olmasını diliyorum. Ee, malumunuz üzere bir çalışmam vardı. Ee, diğer bankalardan da teklif aldığımızda e, Vakıfbank'taki aldığımız kredi kartının üreticilerimize beş ay hiç ödeme yapmadan beş ayıncı ayın sonunda yüzde bir nokta üç faiz oranıyla e, çiftçimiz e, istediği zaman malzemesini alıp en son tabii ki beş ay, ikinci ayda, üçüncü ayda ödeme yapabilir. beşinci ayın sonunda hasatını paraya çeviremediğinde, o gün oldu ödeyemediği zamanda diğer kredi kartlarından farkı olan asgari ücretini tamamını ödemediğinizde eksi puan verir. Bu eksi puan da herhangi bir kredi kullanmaya gittiğinizde bankaya kredi kartını geç ödediğinizden dolayı kredinizin çıkmasında büyük rol oynar. Bizim anlaştığımız kredi kartında böyle bir durum söz konusu değil. O gün geldiğinde beş ayıncı ayın sonunda ödeyemediyse yüz bin liralık bir ticarette yüz bir bin üç yüz lira gibi faiz olacak. İkinci ayda ödeyemediyse yüz iki bin altı yüz lira ki on ikinci aya kadar ödeme şansı var. Ve bu kredi kartının yıllık aidat